Samsun'un Terme ilçesinde on iki yıl önce yapımına başlanan ancak yirmi sekiz Şubat krizine takılan Yatılı Kız Öğrenci Yurdu binasının tamamlanması için bir kudretli adam arayan Termeli avukat Namık Öktem, bu binayı ya bir kudretli iş adamı yapar ya da devlet diyerek yola çıktı.
Samsun Terme'de bulunan iki izini silmek için bundan tam dokuz yüz elli dokuz gün önce başlattığımız Haydi okulumuzu çürütmeyelim ve Haydi binamızı tamamlayalım kampanyası için sekiz yüz altı gündür A Golden Man is Wanted, bir altın adam, bir iyi insan, bir hayırsever ya da kudretli bir siyasetçi arıyoruz.
Geçtiğimiz yıl Terme'de atıl vaziyetteki İmam Hatip Lisesi'nin yapımı için Bin iyi adam aranıyor kampanyası yaparak gazetelere İngilizce reklamlar veren Termeli avukat Namık Ökten'in kampanyasına devlet sahip çıkmıştı.
iki bin on yatırım programında güçlendirme ödeneği temin edildi. Güçlendirme projesinin maliyeti ortaya çıktı. iki bin on bir bütçesine iki yüz bin, bilahare yüz bin daha ödenek temin edilerek üç yüz bin lira ödenek konuldu. Bu ödenekle ihaleye çıkıldı yirmi dört Ağustos iki bin on bir tarihinde. iki bin on iki yılı Kasım'da da bütçeye yedi yüz bin T L ödenek temin edilerek bir milyon ödenek Samsun İl Özel İdaresi tarafından bu atıl vaziyetteki okul binasını kurtarmak için konuldu.
Samsun İl Özel İdaresi ve Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü atıl vaziyetteki bina üzerinde çalışmalara başlayarak iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılına yetiştirmeye çalışıyor.
Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü Aralık ayında beş yüz bin T L ödenek göndererek bu çalışmaya katkı verdi.
Doğup büyüdüğü toprak olan Terme'deki atıl binaların kamu kurumları tarafından kullanılması için çaba sarf eden avukat Namık Öktem, şimdi beş katlı çürümeye terk edilmiş olan binanın bir an önce tamamlanması için kudretli bir iş adamı arayışına girdi.
Şehrimizin acilen ivedi olarak bir kız orta öğrenim kız öğrenci yurduna ihtiyaç var. Biz istiyoruz ki bu bina bir eğitim faaliyetinde kullanılsın. Bu Kur'an kursu olabilir. Bu orta öğrenim kız öğrenci yurdu olabilir. Bu yaşlılarımız için bir bakım evi olabilir. Ama bu bununla ilgili bir şey yapılsın. Herhangi bir konuda ilk önce adım atması gereken bir varlığın sahibidir.
Ya devlet yapmalı ya da bir iş adamı bunu üstlenmelidir diyen Termeli avukat Namık Öktem, şimdi gazetelere ilan vermeye hazırlanıyor.
Bu binayla kendi mezun olduğum okul için mücadele ederken bu binanın durumu da, bu durumu da bizi üzdüğü için onunla da ilgilenmeye çalıştık. Yani bir vatandaş olarak bu konuyu e, ilgililerin dikkatini çekmeye Çalışıp kamu faaliyetinde, milletin emrinde kullanılmasını sağlamak için çalışan bir vatandaşım.
on iki yıl önce Yatılı Kız Kur'an Kursu olarak inşaatına başlanan ancak yirmi sekiz Şubat krizine takılan beş katlı bu binanın mülkü Türkiye Diyanet Vakfı'na ait. Bu binayı bitirecek iş adamı çıkar mı yoksa devlet mi el atar bilinmez ama bilinen tek gerçek var, o da milli servetin çürümeye terk edilmesi.
Resimde görülen şu bina dört on bir iki bin on tarihinde bu binada eğitim faaliyetinde kullanılsın diye, kamu faaliyetinde kullanılsın diye bedelsiz ve şartsız olarak Türkiye'nin çok kudretli kurumlarından biri olan Türkiye Diyanet Vakfı Genel Başkanlığı'na devredildi. Türkiye Diyanet Vakfı Genel Başkanlığı'nın bu binayı nasıl kullanacağı yönünde teknik bir eleman görevlendirmesi için Türkiye Diyanet Vakfı Terme Şubesi tarafından tam üç yüz otuz iki gün önce yazışma yapıldı. Maalesef bugüne kadar görevlendirilmiş bir teknik eleman gelip de bu binayı incelemedi.
Avukat Namık Öktem, mülkiyeti Diyanet Vakfı'na ait olan bu binanın tamamlanması için yetkililere çok sayıda dilekçeler gönderdiğini ancak bir sonuç alamadığı için bir kudretli hayırsever arayışına girdiğini söyledi.
Bu malın, bu gayrimenkulün maliki bulunan Türkiye Diyanet Vakfı Genel Başkanlığı üzerine düşen vecibeyi çok iyi yerine getirdiğini söyleyemiyoruz. Bu bizi üzüyor. Ben buradan sizin aracılığınızla Türkiye Diyanet Vakfı Genel Başkanlığı'nı Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor e, Görmez'e şikayet ediyorum. Mehmet Görmez Bey'e şikayet ediyorum. Kendi kurumunu şikayet ediyorum. Lütfen e, ve göreve davet ediyorum. Biz şöyle sesleniyoruz. Yaralar diner mi hiç sarılmadan? Kanarım yıllardır kanar durmadan. Söyleyin ey halkım onarılmadan. Şimdi bir köşede çürüyeyim mi?